Kayseri Kadın Kooperatifleri artık ülke çapında bir marka. Kayseri Kadın Kooperatiflerimizin sayısı tüm ilçelerimizde ve il merkezlerimizdekilerle birlikte toplam kırk altıya ulaştı. Kadın kooperatiflerimizde altı yüz elli kadın istihdamı sağlandı. İki yıl içerisinde kadın girişimciliğiyle yetmiş bir milyon ciro elde edildi. Aspir yağı, kabak çekirdeği, lokum, çikolata, halı, kilim, bahçe mobilyaları, istiridye mantarı, kahve, mantı, ayakkabı, hediyelik eşya ve tekstil ürünleriyle yurt genelinde satış başarısı elde edildi. Ve şimdi Kayseri Kadın Kooperatifleri aspir yağı üretimiyle ulusal marketlerde raflardaki yerini alıyor.
Alnının her bir teri üreten kadınlarıyla ses veriyor.
Kayseri Kadın Kooperatifleri, emekle çalışıp gururla kazanan kadınların adresi.
Alnının her bir teri üreten kadınlarıyla ses veriyor Kayseri.